yedi Temmuz Perşembe. Boz dumanlı dişi. Şöyle kalktığı kuşun içine de bakın. Bayağı bir kuşun içinden kaldıracağım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Geldi. Hop. Ay maşallah ya. Maşallah kızıma be. Çok güzel bir seferdi arkadaşlar. Bozmadı da çok kendini ha. Kamerayı böyle çektim yani. E, kuş bu tarafa falan gitmedi yani. Gayet başarılı bir fişekti. E, yedi Temmuz Perşembe. Geldi. Uf, nereye oturdu lan? Maşallah be. Mükemmel bir seferdi var ya.
Vallahi iyi geldi.
Ay maşallah ya. Kızım sen neler yapıyorsun öyle ya. Maşallah ya. Harbi roket gibi oynayacak yani. Arka, atladı, çok güzel atladı be. Aferin kızıma be. Allah roket gibi oynadı. Biraz kısaydı ama çok güzel bir baştı yine. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Maşallah. yedi Temmuz, yedi Temmuz Perşembe. Geldi. Biraz yüksek tuttu ama boncuk gibi diziyor vallahi maşallah. yedi Temmuz Perşembe. Doğan mı? Öyle bir şey ama her şey var ya arkadaşlar, her şey. Şöyle çekeyim yakından. Aklınıza ne geliyorsa var burada. Atmaca, doğan, şahin, kılıç, uzun kanat, kerkenes. Hepsinden var yani. Kuş nasıl ürktü zaten baksanıza. Uçuşu değişti hayvanın. Bunu da ek olarak atayım videoya. Yani ne şartlarda kuş uçuruyoruz. Onu da görün abi. Ayaklarımız sırılsıklam bu arada. Vallahi sırılsıklam, çal çamur yer. Allah'tan yeşillik yani. Oo, atmacaya bak, yukarıdan öyle çarp... Yok, kavga ediyorlar. Yemin ederim atmacalar kavga ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bölge kavgası yapıyorlar. Şöyle yakınlaştırayım abi, bakın. Gözünüzle görün. Bak bak bak. Yemin ederim benim bölgeyi çok sevmişler herhalde. Bölge kavgası yapıyorlar. Şaka gibi ya. Safari gibi video oldu ha. Harbi safari gibi video oldu. Ya da kuşa ben dalacağım, sen dalacaksın. Bak bak, görüyor musunuz nasıl kapışıyorlar? Kuşa ben dalacağım, sen dalacaksın kavgası yapıyorlardır belki de. Vallahi şaka gibi ya. Bak iki tane ikisi. Gel kızım.
Ay maşallah sana be. İp gibi çıkıyor var ya arkadaşlar. Altına mecbur girdim. Güneş baba görüyorsunuz da. Bir de atmacayı takip ediyorum buradan. Altına altına da girmedim gerçi, kuş ta orada. Ee, yedi Temmuz, yedi Temmuz Perşembe. Of, nereden girdi kuş da ya. Ay maşallah sana ya. Aferin kızıma, aferin. yedi Temmuz Perşembe. Çok güzel girecek bak. yedi Temmuz Perşembe. Yine çok geçerli bir seferdi. yedi Temmuz Perşembe. Yine geçerli bir sefer, yüksek gibi duruyor. Yüksek değil. Ben alttan çektiğim için yüksek görünüyor. Çok rahat oturdu üçe. Geldi. Aferin, aferin. Artık inmeye başlar arkadaşlar. Bu kötülerini de atıyorum işte yani. Başını da görün, sonunu da görün. yedi Temmuz Perşembe. Maşallah, maşallah. Yine çok geçerli bir sefer. Kalkınca biz oradan kalkınca kuş oradan girmeye başladı. Dikkat ettiniz mi? Ee, bizim kendimize burada ve şurada yerler yapmamız lazım. Çünkü kuş yönüne göre de oynuyor abi. yedi Temmuz Perşembe, onu da söyleyeyim. Maşallah kızım. Maşallah be, geçerli bir sefer yine. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda oturduğum için mesafeler yüksek görünüyor olabilir. Kuşumuz net üç metrelerin altına düşüyor. Of, çok güzel girdi. Oradan da atışını yakalayamıyorum işte abi buradan da. Hadi in kızım, inecek. Bunu inme şeyi olarak yapayım. Komple atayım bunu. Aynen. Ha, inmeye geliyor abi. Maşallah kızıma maşallah. İnişimiz de böyle. Ee, yedi Temmuz Perşembe. Arkadaşlar kuş da daha yapacağının yüzde ellisine ulaştı. yüzde ellisine ulaştı. yüzde yüze ulaştığı zaman çok keyifli bir kuş olacak. Ee, on beş gündür izliyoruz. Kuşun içinden kaldırdık on tane. on tane kuşun içine pırıltı da vermedik. Kendi geldi oynadı. Kendi kalktı. Kendi oynadı. Kendi indi abi. Müdahalede de bulunmadık. Gayet başarılı bir kuş bence. Ee, inşallah daha güzel günlerini de göreceğiz abi. Bir hata yapıyorum burada. O kuş dişi. Erkekler gurul gurul ötüyorlar ona. Ee, daha keyifli günlerinde görüşürüz inşallah diyelim. Selamünaleyküm.